Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bugün kuzenim Hamza ile V S atacağız. O zaman direkt V S'mize geçelim. Hangi V S'mizi açacak? Valla ben bazı haritaları yüklememişim ha. Yakup silmiş oyunu. Bakayım bir ve bir. Silmemişsin. Yok ya. Üf. Tasarlarıma gel, favoriler. Benim bir tane vardı favori ha, burada. Hamza'nın sesi. Arkadaşlar ben bir bununla konuşayım. Konuştum arkadaşlar, dedim açacağım haritayı indir. Q sekiz sandım lan. sıfır birmiş. Ben de sandım. Q sekiz. Tabi efendim, Emine güzelmiş. Şu benim arkadaşım da eskiden. Gelmiş. Aa, vallahi çocuk akıllı ha, harbiden arkadaşlar. Benim aklıma bu gelmedi ha. Aklıma gelseydi oynardık. Çocuk harbiden akıllı Hamza. Öğrenmişsin oyunu. Eskiden daha nereye basacağını bilmiyordun. Ama şimdi öğrenmiş. Benim aklıma birebir karşılaşma şeyi gelmedi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Aha başladı. Gel Hamza. Aa Hamza jiroskoplu. Sıfıra karşı alırım. Bana en son gittim hassasiyetiyle oynadım. Gittim dört parmak ayarını değiştirdim onun.
Let's go.
Tablet yağlı nasıl oynayacağım? Silmeyi unutmuşum arkadaşlar. Siz bu videoyu akşam sabah izleyeceksiniz arkadaşlar. Ama ben şu an akşam çekiyorum. Arkamdayım.
Reloading! Cover me!
Oha!
Point for the red team!
Bunun hassasiyetiyle oynanılmamış mı? Ben en son oynamıştım diye hatırlıyorum. Neyse vurdu ya, sıkıntı yok. P doksan oynuyor, ne yapayım?
Oha yani. Ya aga P doksan oynuyor. Benim babaannem de vurar M dört A. Vurma Hamza. Hamza şunu al sen. Gel. Yat aşağı.
Reloading!
Sen P doksan oynuyorsun. Ben diyorum biz M dört atıyoruz. P doksan çekti. O. Pardon arkadaşlar, az kala küfür ediyorum. Ne oldu lan? Ya hani Hamza güzel oyna ya.
Reloading!
Oy. TikTok çıktı arkadaşlar. Bunu TikTok'ta paylaşırız.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Blue team is about to win.
Yine TikTok çıktı. Bunu birleştiririz bu sefer de. TikTok çıktı arkadaşlar. TikTok. Bunları TikTok'tan paylaşırız. Neyse bir daha vs atak. Gel gel. Bu sefer yine alacağız. Açıkta oynayalım.
Team match, let's go.
Gel buraya Hamza. Lan.
Point for the red team.
Bence başkası oynuyor. Hamza bu kadar güzel oynamıyor.
Reloading! Cover me!
Birazcık daha geriden gelseydin TikTok çıkacaktı da neyse bunu paylaşırız.
Reloading!
Can da olsun onun. Bilerek vurmuyor. Ay, ay şey diyorum ya. Şöyle yapmak için arkadaşlar. Furkan abim şöyle yapıyor. Vuruyor ya öyle.
Reloading! Cover me!
İyi vurduk onu da.
Reloading! Cover me! Half of the match
Ya ya şu H S atma hareketini yapmaya çalışıyorum. Furkan abim çok güzel atıyor şöyle. Bir kere Furkan abim şöyle yaptı. Ben dedim hile ne oluyor? Şöyle arkadaşlar burada tam eğiliyordu geldi şöyle. Adam orada geldi zıpladı bir H S attı.
Ona da size onun TikTok hesabını verir mi size? Mesela benim adım Kani Deccar ya. O Deccar'ı siliyorsunuz. Furkan yazıyorsunuz. Canlı yayınlarına da gidebilirsiniz. Vuruşlarını izlemeniz lazım. Çok iyi. Ama hepsi kurgu. Adama diyor mesela şuradan çık sen.
Doesn't have a lot of time left.
Hayır ya.
Be careful! You're losing the game.
Cover me!
Oha. Bence Hamza oynamıyor ha. Ben konuş konuş oynayamadım ki. Gel bir daha bir daha. Gel bir daha Hamza. Oyundan mı çıktı? Arkadaşlar ne yapayım, bu bir P doksan çekiyor. E ondan sonra ne diyeyim? Bir de şey çekiyor. Adı neydi onun? Type'sini çekiyor. Ben ne yapayım? Hepsi de hafif makineli. Herkes vurur. Benim elimdeki otomatik silahım dörttür yani. Onlarınki daha güçlüydü. Ne yapayım? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.